Geçmişte Türkiye'de milli irade, meclisin saygınlığını ve siyasetçinin itimadını defalarca sarsmıştır. Ama biz on bir yıl boyunca buna hiçbir şekilde müsaade etmedik. Bundan sonra da Allah'ın izniyle müsaade etmeyeceğiz. Hiçbir gücün meclise, siyasetçiye ve milli iradeye boyun eğdirmesine izin vermeyeceğiz. Göz yummayacağız. Kurtuluş Savaşı günlerinde Ankara'nın Polatlı ilçesinden top sesleri gelirken Türkiye Büyük Millet Meclisi vazifesini bir hakkın yerine getirmişti. Bugün de sermayesini, manşetlerini, kışkırtmalarını adeta bir kurşun gibi meclisin üzerine çevirenlere rağmen meclisin ve siyasetin saygınlığından taviz vermeyeceğiz. Kardeşlerim, Türkiye'nin her meselesinin çözüm yeri Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Her meselenin çözüm aracı siyasettir. Ne eli silahlı terör örgütleri, ne çeteler, ne manşetler, ne de sermaye çevreleri hiçbir şart altında meclisin ve siyasetçinin çözüm iradesini gasp edemezler. Arkadaşlar, biz siyasetçiler olarak, milletvekilleri olarak, başbakan, bakanlar olarak milletin emanetini omuzlarımızda taşıyoruz. Milletin kendisi dışında bir gücün Türkiye'ye istikamet çizmesine göz yumanlar, Allah korusun, milletin emanetine ihanet ederler. Kirli komplolardan, sokak hareketlerinden, terörist saldırılarından, yurt içinde ve yurt dışında yazılan senaryolardan medet umanlar milletin emanetine ihanet ederler. Tekrar ediyorum. Her meselenin çözüm yeri Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Her meselenin çözüm aracı siyasettir. AK Parti olarak kurulduğumuz andan itibaren milli iradeyi ve siyaseti çok güçlü şekilde savunduk. Bundan sonra da savunmaya devam edeceğiz. Milli iradeyi bu topraklar üzerinde sarsılmaz ve tartışılmaz şekilde inşa etmeye devam edeceğiz.